Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Gülşah. Uzun bir aradan sonra, yani benim için aslında uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. on gün kadar buralarda yoktum. Aslında yeni başlangıç için böyle çok uzun bir ara vermiş oldum ama buna mecbur kaldım. Biliyorsunuz ki en son kızımın doğum gününü yapacaktım ben cuma günü. Onun alışverişi derken, koşturması derken ve evin hazırlığı derken o kadar çok yoruldum ki bir de cuma akşamı kayınvalidemlerle birlikte kutladık. Ondan sonra onlar gittikten sonra karşıya annemlere geçtik. Annemlerde kutladık. İki gün orada kaldık. İki günün sonunda eve döndük. Evdeki bütün o her şeyle birlikte evimi bırakıp gittiğim için evimi temizlemem çok uzun zaman aldı. Bir de hastalanmıştım. Hastalığımla, yorgunluğumla birleşince çok bitkin bir hale geldim ve video falan hiçbir şekilde çekemedim. Aksilikmiş gibi bu hafta da sınavlarım vardı ve sınavlarıma da hazırlanmak zorundaydım. Biliyorsunuz dışarıdan ben bankacılık ve sigortacılık bölümünü okuyorum tekrardan. Ee, ikinci üniversite olarak ve onun için de ders çalışmam gerekiyordu. Ona çalıştım. Yani bütün her şey üst üste gelince böyle bir e, bitkin düştüm diyebilirim. O yüzden de YouTube'dan birazcık uzakta kaldım. Tabii bu aşamada e, zamanımı boş geçirmedim. Ders çalışmakla birlikte hem evimi temizlemiş oldum, hem kızıma zaman ayırmış oldum, hem de bazı merak ettiğim konularda da bilgi sahibi olmak açısından araştırmalarda bulundum. Size de aslında o konulardan birini bugün açıklayacağım. Yani en son aslında size söylemiştim, e, farmasi ile alakalı evde para kazanma yolları adlı videomda, onu da izlemediyseniz eğer şuraya bir yere ekleyeceğim. Oradan o videoya gidebilirsiniz eğer hala izlemediyseniz. Evde para kazanma yollarının bir tanesini farmasi olarak açıklamıştım ama şu şekilde de devam etmiştim. Yani ben bu konuyla alakalı fazla bir bilgi sahibi değilim. Ben de çok merak ediyorum. Ben de yapmak istiyorum. E, denemedim daha, o yüzden de yüzeysel geçip daha çok araştırdıktan ve bilgi sahibi olduktan sonra sizlerle ayrı bir videoda farmasi ile ilgili konuşacağım diye söz vermiştim. E, evet, ben bu süreçte birazcık da aslında farmasiyi araştırdım diyebilirim ve sizlere söz verdiğim gibi e, o konuyla alakalı edinmiş olduğum bilgilere dayanarak, yani ne kadarını biliyorsam onlar neticesinde e, sizlerle böyle bir paylaşım yapmak istedim. Belki yapmak isteyenler ve aklında soru e, sorusu olanlar, e, sistemi bilmeyenler ama e, işte merak edenler, başlamak isteyip de erteleyenler olabilir. Belki bu videodan sonra birazcık da olsa yararım dokunur diye düşündüm. Çünkü ben de sizler gibiydim. Merak ediyordum, sistemi bilmiyordum, nasıl ilerleyeceğimi bilmiyordum. Sadece sipariş üzerinden mi acaba para kazanılıyor onu bilmiyordum. Hepsini öğrendim. Tabii ki de her şeyi şu an yine bilmiyorum ama öğrendiğim kadarını sizlerle paylaşacağım.
O zaman videomuza geçelim ama geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bana bu şekilde destek olursanız ben de daha çok video yüklerim bu sayede. Ve Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Oradaki kullanıcı adımı da şuraya bir yere ekleyeceğim. Oradan da beni takip edip iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelelim farmasiye. Farmaside sistem nasıl ilerliyor? Farmasiden nasıl para kazanabiliriz ve bu para kazanma yolları nelerdir? Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Ee, ben de yeni öğrendim. O yüzden de eğer ki bir yanlışım olursa veyahut da e, yanlış bilgi verecek olursam lütfen beni uyarın, aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir de aynı zamanda Home Bitkisel diye bir hmm, network şirketi çıktı yeni, biliyorsunuz. Onunla da ilgili karşılaştırmalarımı yapacağım. Ee, ama ilk önce farmasiyi bir sizinle e, konuşmak ve anlatmak istiyorum bildiklerimi. E, bu arada farmasiye ben de üye oldum artık ve far- farmasi işine ben de başladım. E, o yüzden de e, sürekli bir araştırma halinde olacağım aslında. Yani şu an sadece size bilmiş olduğum, şu ana kadar öğrenmiş olduğum bilgilerimi e, size aktarıyor olacağım. Hemen başlayalım. Farmasi sistemi aslında iki yolla ilerliyor. Yani sizin e, seçim tercihinize göre hangi yoldan para kazanmak isterseniz o yolda ilerlemeniz gerekiyor. E, birincisinden başlamam gerekirse bu sipariş üzerine. Yani biliyorsunuz siz üye olduktan sonra oradaki ürünleri daha uygun fiyata, yani daha indirimli bir fiyata sahip oluyorsunuz. Ve e, siz e, yakınlarınızdan, komşularınızdan, arkadaşlarınızdan ve çevrenizdeki bütün herkesten sipariş alıp sipariş girdiğinizde siz indirimli bir şekilde alıp o ürünü e, katalog fiyatı üzerinden de çevrenizdekilere satmış oluyorsunuz ve o sayede de cebinizde para kalmış oluyor. Yani para kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda evinizin bütün ihtiyaçlarını ve kendi kişisel ihtiyaçlarınızı da farmasiden e, sağlayarak aslında normaldeki fiyatlarına, yani marketlerden ve kozmetik yerlerinden aldığımız fiyatlardan daha düşük bir fiyata sahip olacağımız için ayrı bir şekilde cebimizde de para kalmış oluyor. Yani sipariş e, sipariş anlamında para kazanmak istiyorsanız sistem bu şekilde ilerliyor. Yani siz indirimli bir şekilde alıyorsunuz ama katalog fiyatına satmış oluyorsunuz. Aynı zamanda evinizdeki ihtiyaçlarınızı da market fiyatları doğrultusunda marketlerden değil de e, farmasiden daha indirimli bir şekilde sağlayarak e, evinize de evinizin bütçesine de katkı sağlamış oluyorsunuz. Ve farmasinin ürünleri gerçekten çok güzel. Ben hepsine şu an üye olmama rağmen daha öncesinde arkadaşlarımdan temin ederek farmasinin bütün ürünlerini aslında hemen hemen kullandım diyebilirim ve ürünlerinden acayip bir şekilde memnun kaldım. Yani hem doğal içerikli olması hem de bu kadar böyle etkili olması beni şaşırtmıştı açıkçası. Çünkü e, şampuanlarından işte temizlik malzemelerine kadar evinizdeki e, kullandığınız temizlik malzemelerini farmasiden e, alırsanız eğer e, şu kadarını söyleyeyim, gerçekten etkili. Hani boşa para vermiş olmayacaksınız yani. Çok canı yürekten güvenerek alabilirsiniz bu ürünleri. Ben kullandım. Dediğim gibi arkadaşımdan temin ettiğim için ve sürekli de hani temin edebilecek birilerini bulamadığım için evet süreklilik halinde kullanmadım ama denemişliğim var. Bundan sonrasında ben de evimin ihtiyaçlarını ve kendi kişisel ürünlerimi farmasiden edinerek daha fazla şans vererek ve ürünlerinin tamamını kullanarak aslında e, yorumlarımı sizinle de paylaşıyor olacağım. Ben ben ikinci yolu tercih ettim. İkinci yolda ne dersiniz eğer, ikinci yolda ekip, alt ekip kurarak para kazanmak. Yani siz beş kişilik bir alt ekip kuruyorsunuz başlangıçta ve bu beş kişi ilk önceliğiniz tanıdıklarınızdan seçmeniz gerekiyor. Yani tanıdığınız, bildiğiniz ve gerçekten bu ürünleri alıp deneyebileceğine e, güvendiğiniz insanlardan bir alt ekip e, kurmanız gerekiyor ve o alt ekipte aslında e, bu farmasiden para kazanmayı isteyen ekipler olursa daha da iyi olur. Çünkü onlar da kendilerine bir alt ekip kurarsa eğer bu şekilde büyüyorsunuz. Yani beş kişi çevrenizden düşünerek güzel bir şekilde hani kağıt kalem alıp böyle sistematik bir şekilde düşünerek o beş kişi kim olabilir? Kimler bu e, mecradan para kazanmaya çalışabilir? Bu network şirketine kimler güvenip de ürünlerini e, satın alıp denemek ister diye düşünerek beş kişiyi kuruyorsunuz. Bu beş kişiyi kurmanız ne anlama geliyor? beş kişilik ekipte aynı şekilde sipariş verip aynı zamanda kendi ekiplerini oluşturduklarında hem kendileri para kazan, kazanmış oluyorlar hem de sizin ekibinizde olduklarından dolayı siz para kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda siz de aslında başka bir ekibe bağlısınız. Yani herkes birbirinden bu şekilde hani adaletli bir sistem halinde tek bir kişi para kazanmıyor. Siz e, ekip kuruyorsunuz ama sadece siz para kazanmıyorsunuz. Ekibiniz de aynı zamanda para kazanıyor. Yani o yüzden böyle adaletli bir sistemi var aslında. Ben çok hoşlandım, sevdim bu sistemi. Çünkü diğer network e, şirketlerinde bu tarz sistem olmadığını düşünüyorum. E, o konuyla da alakalı zaten videonun sonuna doğru karşılaştırmamı yapacağım sizinle. E, ben işte dediğim gibi beş kişilik bir alt ekip oluşturdum. Bu alt ekibime de aslında onlara fırsat vermedim. Hani onların o düşünmelerini ve zaman kayıplarının olsun istemedim ve alt ekibime de tekrardan kendi düşünmüş olduğum kişileri alt ekip olarak ekledim. Yani kendime beş kişiden fazla alt ekip ekip eklemedim. Ekiplerime e, düşünmüş olduğum kişileri ekleyerek onların da bir ekip olmasını, ekip oluşturmasını sağladım. Bu şekilde daha sağlıklı olur diye düşündüm. Sadece kendimi düşünürsem bu yolda çok fazla ilerleyemeyeceğimi düşündüm aslında. Çünkü bencillik yaparsan e, nereye kadar ilerleyeceksin? Bir ilerlersin, iki ilerlersin ve daha sonrasında olmaz hiçbir işin. Yani bencillik yapmadan adaletli bir şekilde beş kişi sana yeterli. O beş kişinin de beşer kişilik bir ekipleri olursa sen zaten para kazanıyorsun. Fazlasına da gerek yok diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi e, ben bu şekilde ekip oluşturarak, şu da aklınıza gelebilir. Mesela ben ikinci yolu seçtim. Alt ekip oluşturarak para kazanmak istiyorum. Fakat işte sipariş alarak e, sipariş alamaz mıyım o sırada? Tabii ki de siz ikinci yolu seçtiğinizde birinci yolu da uygulayabilirsiniz. Hem alt ekibinizle iletişim halinde olup onları yöneterek hem de e, kendi siparişlerinizi alıp aynı zamanda ek olarak o şekilde de para kazanabilirsiniz. Ben de öyle yapmayı düşünüyorum. Eğer ki olursa tabii ki de imkan, e, sipariş alırsam o şekilde tabii ki de döndürmem. Yani siparişlerimi alırım. Kendim siparişlerimi de veririm. Hiçbir şekilde farmaside bulunmuş olan ürünler ürünleri marketten temin etmeyeceğim. Farmasiden temin etmeyi düşünüyorum. E, Hem ben üye olduğum için indirimli olacak, hem de aile bütçesine katkı sağlamış olacağım. Hem de oraya bir sipariş girerek puan biriktirmiş olacağım kendi adıma. Çünkü puanlar çok önemli farmaside. Yani belli bir puan biriktirip bir üst seviyeye geçebiliyorsunuz. Yani burada benim konuştuğum insanlar o kadar güzel yerlere gelmiş insanlar ki ben şu yönden çok şanslıydım. Farmasiyi böyle araştırma aşamasında çok güzel insanlara denk geldim. Ee, benim konuştuğum insan müdür e, kategorisindeki bir insandı ve halen daha konuşuyorum ve çok iyi bir şekilde açıklayıcı, e, anlatıcı biriydi ve ikna ediciydi en önemlisi bence. Çünkü sistemi e, sıfırdan öğrenircesine bana tamamıyla öğretti ve benim ne yapmak istediğim onun için çok önemliydi. Sen ne yapmak istiyorsun, nasıl bir yolda ilerlemek istiyorsun diye söyleyip bana onun adına hani kendi çizdiğim yol üzerinden bana anlatmaya çalıştı. O yüzden çok ilgili bir bayandı gerçekten. Halen daha konuşuyoruz çünkü ekibe girdim. Ben de onun ekibindeyim aslında şu anda. Ee, bu şekilde ekibinizi büyüterek, tabii ki de böyle zamanla büyütmenizi öneriyorum. Birden o bir sürü ekibin altına girdiğinizde, yani o sorumluluğun altına girdiğinizde bunalabilirsiniz, baş edemeyebilirsiniz. Çünkü benim de konuştuğum kişi bana bu şekilde söyledi.
E, zamanla büyümeye çalışmalısın. O sorumluluğun altına girdikten sonra bir daha çıkman söz konusu olmuyor. Tekrardan düşüşe geçebilirsin. E, bizdeki amaç sürekli yükselmek. O yüzden de kendini böyle planlı ve sistematik bir şekilde büyümeye odaklan dedi. E, ben de size bu şekilde öneriyorum. Yani beş kişilik bir alt ekip oluşturun ilk önce. Ondan sonrasında tabii ki de ekiplerinize yardım edin. Onlara ekip sağlayabiliyorsanız sağlayabilirsiniz. beş kişinin de ekiplerini yavaş yavaş oluşturduktan sonra gerisini zamana bırakın. Yani size bu ekip yeter de artar bile. Yani yirmi beş yirmi beş otuz kişilik bir ekibiniz olacak sonucunda. Çünkü o beş kişiye de ekipler sağladığınızda yirmi beş otuz kişilik bir alt ekibiniz olacak ve o e, sistem üzerinden zaten siz iki level yükselmiş olacaksınız. E, benim amacım burada müdürlük seviyesinin üstüne çıkmak değil. Yani elmas kategorisine, bronz kategorisine çıkmak değil. Benim amacım müdürlük seviyesine ulaşmak aslında burada. E, müdürlük seviyesi benim için yeterli diye düşünüyorum. O yüzden de alt ekibimle daha fazla puanla, müdürlük seviyesinin puanını e, şu an tam olarak hatırlayamıyorum. Size de yanlış bir bilgi vermek istemiyorum ama belli bir puanları var. İşte şu seviyeye geçmek için iki bin. Başlangıç seviyesinde ilk bir ayda iki bin puanını biriktirirsiniz. Bir üst seviye yüzde yedilik kısmına geçmiş oluyorsunuz ve mutfağı size alıyorlar. Mutfak dediğimiz nokta pişme noktası. Yani sizin daha çok olayları, sistemi öğrenip de ekibinizle daha çok kaynaşma ve ekibinize bir şeyler öğrettiğiniz yer aslında. Yani yüzde yedilik kısmı geçmek en başta çok önemli. Bunu da nasıl sağlayabilirsiniz? Mesela farmasiye ilk üye olduğunuzda e, başlangıç paketleri diye bir şey var. Başlangıç paketleri size şunu sağlıyor. Daha fazla baş, e, başlamak adına e, güzel bir puan getiriyor. iki yüz puan gibi. Zaten iki bin puana ihtiyacınız oluyor birinci ayda. Ekip kurarsanız eğer. iki bin puanı biriktirmek için zaten ekipleriniz de o başlangıç paketlerinden sipariş verdiğinde siz zaten iki bin puanı otomatikman biriktirmiş oluyorsunuz. Ekipleriniz de aynı şekilde ekipleriyle güzel bir iletişim halinde olurlarsa onlar da biriktirmiş oluyorlar ve yüzde yedilik kısma geçmiş oluyorsunuz. Eee Ama puanlarınızdan sadece siz sorumlusunuz. Yani ekibinizin puanlarından siz sorumlu değilsiniz. Sadece onlarla ilgilenmek ve iletişim halinde olmak zorundasınız. Ee, başlangıç paketleri, üç adet başlangıç paketi var. Yeni üyelere e, böyle bir şans verilmiş. Yani ikinci ki ilk siparişte bu paketlerden satın alabiliyorsunuz. Ve gerçekten iki ürün, belki de bir ürün fiyatına bir rimeli, işte üç adet başlangıç paketi var demiştim. İlk önce onları söyleyeyim. Bir sağlık paketi, ikincisi kozmetik paketi, üçüncüsü de kişisel bakım paketi. Bunlar yetmiş dokuz doksan T L değerindeki e, Paketler yetmiş dokuz T L yani. E, bir gratis'e gittiğimizde, Watsons'a gittiğimizde bir kozmetik ürünü yetmiş lira, altmış lira. Yani bir fondöten aldığınızda yetmiş liradan aşağı bir fondöten söz konusu değil. Ama bu başlangıç paketinde ben kozmetik başlangıç paketini seçtiğim için size ondan bahsedeyim. Bütün makyaja dair bütün her şey içerisinde birer tane mevcut ve yetmiş dokuz lira. Bence çok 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 fazla uygun. O yüzden de tek bir kerelik bir şansınız var. Ben isterdim ki bir de kişisel bakım başlangıç paketini almak çok isterdim. Ama onunla ilgili de bir planlarım var. Eşimi de e, alt ekibime altıncı kişi olarak e, ben yerleştirip alt ekibime e, koyup onun, onun üzerinden de onun ilk siparişinde kişisel bakım paketini e, sipariş vermek istiyorum. E, sadece bakım paketi için mi ben eşime alt ekibime e, eklemek istiyorum peki? Ona gelecek olursak hayır. Belki evimin ihtiyaçlarını eşimden, eşimin üyeliğinden sipariş verip kendi özel ihtiyaçlarımı kendi üyeliğimden sipariş vererek bu dengeyi sağlamayı düşünüyorum. Sonuç olarak hepsi bana yazılacak zaten o puanların. O yüzden hiçbir e, sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Başlangıç paketleri gerçekten çok yararlı ve çok e, uygun fiyata maddi manevi size e, yarar sağlayacak paketler. Bu arada birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ay olmak üzere hediyeler mevcut. Yani iki yüz ilk iki yüz T L'lik alışverişinizde birinci ayda e, buna önem verin gerçekten. Evinizin bir ihtiyacı varsa temizlik anlamında veya kişisel anlamda bir ihtiyacınız varsa, ki farmasi o kadar böyle büyük bir açısı var ki yani hem temizlik ürünleri, hem sağlık ürünleri, hem cilt bakım ürünleri, hem kişisel bakım, hem parfüm, hem kozmetik, bir sürü gerçekten e, ürünleri var birçok alanda. O yüzden de bunu sağlamak, yani o iki yüz T L'lik bir alışverişi sağlamak hiç de zor olmayacaktır sizin için. E, evinizde boş yere harcamak istemiyorsunuz. Evinizde sürekli kullanmış olduğunuz temizlik malzemelerinizi ilk ay en azından hediye almak için farmasiden sipariş verebilirsiniz bitmiş olan ürünlerinizi ve kendi kişisel bakım ürünlerinizden bitenler varsa veyahut da denemek istediğiniz ürünler varsa, makyaj, cilt bakımı, her ne olursa olsun bir e, başlangıç paketi zaten yetmiş dokuz lira. Onu iki yüz T L'ye tamamladığınızda birinci ayda altmış T L'lik bir hediye paketi size gönderiyorlar birkaç üründen oluşan. Ve e, ikinci ay daha farklı, daha büyük e, mevlaya sahip olan bir paket gönderiyorlar. Yine iki yüz T L'lik alışverişte. Üçüncü ayda tekrardan e, parfüm hediyesi oluyor, bir bayan bir erkek olmak üzere. Yani bu hediyeleri de kaçırmamanızı öneririm gerçekten. Çünkü hem yüksek fiyatlı ürünleri hediye olarak almış oluyorsunuz, hem de bu ürünleri satma şeklinde, yani birinci yolu tercih ederseniz bu ürünleri e, kullanmadan hediye gelmiş ürünleri hiçbir şekilde para vermeden size gelmiş ürünleri satarak da artı bir para kazanmış olacaksınız. O yüzden de hediye ürünleri asla ama asla kaçırmamanızı öneririm.
Daha başka anlatmak istediğim nokta var mı diye düşünüyorum şu anda. E, dediğim ben kendi sistemimden bahsedeyim size, daha açıklayıcı olacaktır. Ben hem sipariş vermek istiyorum, hem evimin ihtiyaçlarını, hem kendi kişisel ihtiyaçlarımızı, hem makyaj ihtiyaçlarımı e, bu şekilde farmasiden sipariş verip denemek, e, eğer beğenirsem devamını sipariş vermek ki güzel olduğuna inanıyorum. Çünkü önceden de kullandım ve hiçbir e, olumsuz yoruma rastlamadım farmasi ile alakalı. Farmasi çok eski bir zaten network şirketi ve gerçekten güvenilir bir e, şirket. O yüzden de gözü kapalı gözü kapalı önerebilirim. Yani o yüzden de hiç zorluk yaşamayacağımı düşünüyorum ve eğer birkaç tane böyle hani farmasi üyeliğimi bilmiş olan ve bilen insanlardan sipariş alırsam ben işte e, zamanım yok bunun için, e, ben senden sipariş vermek istiyorum diye bana gelen bir ürünler olursa da onları geri döndürmem ve siparişimi veririm o şekilde. E, hem o şekilde para kazanmış olurum, hem de e, alt ekibimle iletişim halinde olup ekip oluşturarak da büyümek istiyorum. Yani ben daha çok siparişten öte kendi ihtiyaçlarımı karşılayarak, ekibimle iletişim halinde olarak, ekip kurarak, puan biriktirerek büyümek e, yolunda ilerlemek istiyorum. Siz hangi yolda ilerlemek istersiniz ve farmasi ile ilgili e, daha farklı düşünceleriniz var mı? Veyahut da benim söylemeyi unuttuğum, daha bilmediğim daha doğrusu e, sistem hakkında e, bilgiler var mı? Eğer biliyorsanız lütfen aşağıya yorum kısmına yazın. Çünkü hala bir araştırma halindeyim. Evet, oluşturdum ekip, ilk beş ekibimi oluşturdum. Başlangıç paketimi ve ürünlerimi sipariş verdim. Ve yani bir plan proje çizip sistem açısından güzel bir şekilde ilerlemek istiyorum ama daha da bilmediğim birçok şeyin olduğuna inanıyorum açıkçası. Ee, o yüzden de lütfen eğer daha fazla bilgi sahibiyseniz ve bu işi yapıyorsanız veyahut da araştırmışsanız, e, etrafınızda yapanlar varsa aşağıya yorum kısmına yazarak beni bilgilendirirseniz çok çok mutlu olurum. Yani sizlere de yapmanızı öneririm açıkçası. Hiçbir e, zararı olmayacaktır. Zaten üyelik ücretsiz. Yani etrafınızda da size destek vermek isteyen insanlar olduğu müddetçe bu e, işi yapabilirsiniz ve evden evde otururken paranızı kazanabilirsiniz açıkçası. Sadece böyle iletişiminizin güçlü olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü e, mesela size biri sipariş vermeye geldiğinde ekip oluşturmaya yönelik bir yolda ilerliyorsunuz ve şunu söylemeniz çok önemli. Sen evet sipariş veriyorsun, sen bu ürünleri kullanıyorsun. Neden sen kendi paranı kazanmıyorsun? Gel seni ben ekibime alayım.
Sen de hem daha uygun fiyatla kullanmış olduğun ürünleri sipariş ver, onları temin et, hem de ekibimin içinde sen de ekipler oluşturarak bu yolda para kazan demeniz çok önemli. Yani aslında bir yönden e, bencil olmamak lazım. E, çevrenizdeki insanları bu şekilde onları da para kazanmaya teşvik etmeniz gerekiyor. Bu sayede de farmasiden para kazanabiliyorsunuz. Bencil olarak dediğim gibi çok fazla ilerleyemezsiniz zaten. Yani aa işte bilmiyor üye olmayı, daha e, uygun fiyata almayı bilmiyor bu ürünleri. Üye olana e, uygun fiyatlı geldiğini bilmiyor. Ben işte onun siparişini vereyim, ondan işte para kazanayım anlamına bakarsanız eğer de çok fazla ilerleyemezsiniz açıkçası. Ekip oluşturursanız hem ilerlemiş olursunuz hem para kazanmış olursunuz. Yani arkadaşlarınızı, çevrenizdeki insanları, akrabalarınızı eğer çok sık çok sık sipariş verenleri bu şekilde yönlendirirseniz ekibinize, siz daha fazla para kazanmış ve gerçekten onların da para kazanmasını sağlamış olacaksınız. Yani karşınızdaki insanın da hem kendinize hem de karşınızdaki insanın e, iyiliğini de düşünmüş olacaksınız açıkçası. Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü onlar da yapmak isteyebilir ama bilgi sahibi olmayabilirler. O yüzden de siz bilgilendirirseniz belki de çok güzel bir e, işin önünü açmış olacaksınız o insanların gözünde. E, bazıları bunları anlatmanıza rağmen işte benim zamanım yok, işte ben bir iki sipariş veriyorum zaten, senden sipariş vermek istiyorum dediğinde evet onlara sipariş verebilirsiniz, yine para kazanmış olacaksınız ama siz yapmanız gereken görevi yapmış ve e, gerçekleştirmiş olacaksınız. Hiçbir zararınız, hiçbir kaybınız olmayacak. Olmayacak açıkçası. Benim vermiş olduğum başlangıç paketi dediğim gibi kozmetik başlangıç paketi. Geldiğinde zaten e, paket açılımını birlikte yaparız diye düşünüyorum. Neler çıkacak ben de çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir başlangıç paketi sipariş verdim bir network şirketinden. Daha öncesinde lise yıllarımda bir Avon söz konusuydu. Sürekli Avon'dan sipariş veriyorduk lise zamanımızda. Bir de hepimizin zaten bildiği ilk makyaj malzemelerimizin Avon ürünleri olduğu dönemlerde ben de Avon'a birçok para yatırmıştım, harçlıklarımı yatırmışlığım var. Ee, o yüzden Avon haricinde de başka hiçbir markayla markadan böyle bir ürün sipariş vermedim. Ee, kendim üye olup vermedim. Ee, dediğim gibi arkadaşlarımdan duyduğum sürece ve merak ettiğim e, e, ürünleri arkadaşlarımdan temin edip kullanıyordum ve gerçekten de memnun kalıyordum. Zaten memnun kalmasam bu işi yapmam. Çünkü ben e, daha çok sipariş getirmek üzerine değil de kendi siparişlerimi almak ve aile bütçeme katkı sağlamak, aynı zamanda ekip oluşturarak bir puan biriktirme çabasına girişmek istiyorum. Aynı zamanda sipariş vermeniz gerekli. Bunun altını da çizeyim. Benim bilgilerim bu konuda şimdilik bu kadar. Unuttuğum şeyler de olabilir. Aslında ajandamı yanıma almayı unutmuşum. Ajandama tek tek hepsini yazmıştım. Ama daha detaylı anlatmamı istiyorsanız aşağıda yorum kısmına bırakırsanız çok mutlu olurum. Ee, diyorum.
Ve farmasiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar aslında.
Şimdilik
Aklıma gelenler bu şekildeydi ve ben de daha çok öğrendikçe ve bilgi sağladıkça ve e, unutmuş olduğum konuları tekrardan ajandama bakıp hatırladıkça tekrar bir video çekerim isterseniz. Aşağıya yorum kısmına bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni. Hem de ben de sizlerin sorularınızı yanıtlamış olurum. Ve de ne tür videolar çekmemi istiyorsunuz? Video konularını bana aşağıya yorum kısmına bırakırsanız gerçekten bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Ve e, sizlerin istekleri doğrultusunda video çekmek beni daha çok mutlu eder ve daha istekli bir şekilde video çekmeye yöneltir aslında. E, o yüzden de bugünlük farmasi hakkında konularım bu kadardı. Umarım e, biraz da olsa yardımcı olabilmişimdir. Birazcık e, bu konularda ilk kez konuştuğum için ve ilk kez böyle bir şey yaptığım için, böyle bir işe giriştiğim için e, neleri anlatmam gerektiğini bilememiş olabilirim. Yani açıklayamadığım, anlatamadığım e, noktalar varsa aşağıya yorum kısmına yazın. Tekrardan bir video çekerek sizlere onları daha detaylı bir şekilde e, açıklarım. E, o yüzden de bugünlük farmasi konumuz bu kadar olsun. Bu kadar ara vermeyi bir daha düşünmüyorum. Dediğim gibi çok bitkin ve çok halsiz hissettiğim için ve hastalandığım için video çekemedim ama bir daha böyle bir ara vermeden videolarımıza tam süret devam edeceğiz. Ee, o yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.